Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın hilelisini oynuyoruz. Geçenki bölümde Squeak'i 15 yaptık. Şimdi bunu 20 yapabilir misin dediler. Ben yapamam. İmkansız. Şimdi arkadaşlar, Mor Cennet açık olmayacak. Fırtına çağır. Şimdi eğer birinci olursak 20 yok arkadaşlar, dediniz ki 20 yap lan diyorsa. Neden lan yazdınız bilmiyorum. Iy, peh. Lan Suki, öpme lan şunu. En sevdiğim karakterlerden biri Squeak oldu lan. Nasıl beni vurdu? Gerizekalı gerizekalı. Git lan. Vur. Bibi.
You made a big mistake.
Squeak, Squeak sizi. Bunu ben söylemiyorum. Kuzenim söylüyor. Kandırdım mı? Hiç komik değil. Tıklamaya bak. Oha mı? Lan niye ya? <laughs> Çünkü bu çok gittik. Oğlum bak. Lan şerefsizler. Lan bunlar çok az kupa lan. Oha lan. E ben niye giremiyorum? Bana ne, Allah Allah. Bilmem.
<laughs> Arkadaşlar bana çok sabır verin ya. Lan kaktüs ne alaka ki şimdi? Bizde kaktüs diye kimse yok ki kardeşim. Brr, brr. Kandırdım. Cemre sormuş vay. Cemoş vay Cemoş. Cemoşumuz vay bizim. Cemoşumuz. Cemoş. Cemoş Cemoş. Cemoşumuz. Cemoşumuz vay. Hadi. Ya, zaten girmeyecektim ki. Hiç kimse şunun kulübü ne lan? Kesin benim girdiğim kulüplerden. Cın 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 cın. Neymiş ben? Niye zorlamak istemiyorlar arkadaşlar? Bana bir soru sorabilir misiniz lütfen? Ha? Kime? Angel. Kime? Merhaba. Angel. Arkadaşlar bu videomuzda sonuna gelelim. Pırçıp. Yengeniz var lan, yengeniz var. Lan kandırdım lan.